Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle şerbeti hazırlıyorum. bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı da su kullanıyorum. Şekeri biraz erittikten sonra ocağa alıyorum. Orta dereceli ateşte karıştırarak kaynatıyorum. Şerbet kaynamaya başlayınca üç dört damla limon suyu damlatıyorum. bir iki dakika kaynattıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Tatlımın kekini hazırlıyorum. Derin bir kaseye üç tane yumurta kırıp bir su bardağı şekerle köpürene kadar çırpıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ekleyerek tekrar çırpıyorum. bir su bardağı irmik, bir su bardağı da mavi haşhaşı koyduktan sonra karıştırma kabımın üzerine süzgeç koyup bir buçuk su bardağı un, bir buçuk paket kabartma tozu, bir paket de vanilyayı koyup eleyerek koyuyorum. Tatlımın katı malzemelerini koyduktan sonra mikserle çırpmıyorum. Tel çırpıcıyla üç dört dakika çırpıyorum. Fırın tepsimi sıvı yağ ile yağlıyorum. Önceden ısıtmış olduğum fırınımda yüz yetmiş derecede kürdan kontrolüyle otuz beş kırk dakika pişirdim. Tatlımı süslemek için iki paket sade krem şanti kullanıyorum. bir buçuk su bardağı süt kullanıyorum. Mikseri düşük ayarda çalıştırıyorum. Koyu kıvam alana kadar çırpıyorum.
Krem şantiyi bir saat buzdolabında dinlendiriyorum. Tatlımın ilk harı çıktıktan sonra keserek dilimlere ayırıyorum. Şerbetini eşit bir şekilde döküyorum. Şerbeti döktükten sonra bir saat bekletiyorum. Krem şantiyi tatlının üzerine sıkarak servise hazırlıyorum. Tatlım şerbetli olmasına rağmen çok hafif bir tatlı oldu. Tarifi deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.